Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi dört All Star bu akşam ekranlara haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ile gelecek. İlk dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olmuştu. Kırmızı takım konseyinde ise ismi yazılan ve aday olan yarışmacı Sercan oldu. İkinci dokunulmazlığa geldiğimizde ise fragmanın başında Damla'nın Merve'ye karşı bir isyanının olduğunu ve Merve'nin hainlik yaptığını söylediğini duyuyoruz. Parkura baktığımızda tekrardan yorucu bir parkur yarışmacıları bekliyor. Oyun sonu ateşi gözükmüyor. Fakat açıkçası ben çok fazla da uzatmadan kazanacak olan takıma geldiğimde bu akşam kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Yani dokunulmazlıklar eşitlenir ve ilk dokunulmazlığı mavi takımın ardından ikinciyi kırmızı takım alır. Aday olacak olan isme gelmeden önce fragmanda Özgür'ün düştüğünü görüyoruz ki umarım ciddi bir şey yoktur ve ben ciddi bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Aday olacak olan isme geldiğimizde ise ben eğer kırmızı takım kazanırsa mavi takımdan Aleyna'nın isminin yazılacağını ve aday olacağını düşünüyorum. Olası bir durumda mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan Özgür'ün aday olabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.